Herkese merhaba arkadaşlar. İpucu avcısı Mahmut Usta'yla kaldığımız yerden devam ediyor ki. Arkadaşlar otuz altıncı leveldeyiz. Bir kıyafetlerimize bir bakalım, neler yapabiliriz, neler giyebiliriz ya, bir görelim. Değiştirelim. Bak burada bin dolar diyor. Basketçi üç bin dolar. Oo. Bize neden neler free? Bir Fred Çakmaktaş yapalım mı tipimizi? Bir Fred Çakmaktaş yapalım tipimizi. Arkadaşlar Fred Çakmaktaş yaptım. Bence Fred Çakmaktaş olarak takılalım birazcık. Abi yamyamlara benzedi, aynı mağara adamlarına benzedi. otuz altıncı levelden ilerliyoruz. Evet, ooo, tam mağara adamı tipi. Arkadaşlar koca ayak var burada. Sen kimsin be? Iı. Bence megafon. Ha, megafondan kaçtı. Megafondan korkuyor demek ki. Oh yeah. Aha, sevgilisi geldi arkadaşlar. Bu şey değil miydi ya? Kıyafet değil miydi bu? İçinde bir insan yok muydu bunun? Ee, mantar verelim. <laughs> Arkadaşlar demek ki burada et verecekmişiz ya. Ha, et deyince mutlu oluyor bunun. Oğlum çok büyükler lan. Bayağı büyükler ha. Ee, makas mı bu mu? Makas mı? Makas. Makas saçma oldu sanki. Bir dakika. Makas saçma oldu sanki. O zaman ateş. Yanıyorum. Aa, bunun zaten içinde kıyafet vardı. Dediğim gibi ben diyorum baştan. Sen kimsin be? Yumruk attı. Aa bak bu kalp kırıklığı yaşadı ya. Kıyamam. Kalbimi kırdın pişmiş. Neyse biz mağara adamcılığına devam ediyoruz arkadaşlar. Level otuz yedideyiz. Harika. Ne oluyor be? Cam kırıldı. Oo, meteor düştü arkadaşlar. Aa, Godzilla geldi. Bomba atalım. Godzilla geldi arkadaşlar. Oo, Godzilla geldi geldi. Çok fena. Ee, bence bu. Merdivende bir risk tanıdım arkadaşlar. Merdivende bence bir risk vardı. Merdiven bence kullanmamalıydık zaten. Batman'i çağıralım. Batman'i çok seviyorum. Yarasa geldi. Batman değil miydi ya o? Batman değil miydi ya? Şaka gibi. O zaman bunu seçiyoruz arkadaşlar. Aha! Pipeman. Pipeman neydi ya? Neydi o şeyin ismi, unuttum. Pipeman geldi arkadaşlar. Oo, Godzilla'ya bakın. Pipeman Monster. Godzilla bu. Bence o zaman bu. Oo, bir yumruk attı Godzilla'ya. Godzilla oldu yerle bir. Ne alakaysa. İmdat, yardım edin. Save her. O zaman ben kurtarayım bu sefer.
Ben kurtardım. Harika. Bu sefer şeyde Pipeman'de. Pipeman vursun bu sefer, yapsın. Pipeman bizi uçur. Ayağımız kayıp düşmüyor sanki. Ne alaka? Evet arkadaşlar otuz kaç olduk ya? O kırkıncı levele geliyoruz. Süper. Devam et, devam et. Help. O zaman bu sefer ben. Yardım et onlara. Oha şey birazcık tombul bir hanımefendi çıktı arabadan. Çok ilginçti. Godzilla otobüsü almış. İmdat. O zaman bu sefer bu. Kurtardık. Kurtardık. Harika. Devam ediyoruz. kırkıncı Godzilla bir gitmedi artık, gitsin artık. Bence yine bu. Aa bak seçecektim ya orada. Orada seçecektim ya. Burada ben kendimi seçecektim zaten ya. Bilerek onu seçtim. Birazcık aa evet bu şekil. Oo yumruğu attı, felaket. Bu ne alakaymış ya, bunu geldi oraya. Geçtik neyse, level atladık arkadaşlar. Evet bir tatil kıyafeti kazandık. Tatil kıyafeti istemiyorum. Next diyoruz. kırkıncı leveldeyiz arkadaşlar. otuz altıncı levelden başladık biliyorsunuz. kırkıncı levele geldik şu an. Her bir bölüm on bölüm demek ya da on bir bölüm. on bölüm oynuyoruz. İpi dü- düşüyorum. Allah'tan denize düştü. Oo yüzebiliyoruz. Yamyam kıyafetiyle yüzüyoruz. Aha yosun. Şeyi çağıralım. Aquaman. Abi yapma be. Zaman kavramı ne? Geriye mi saracağız yani? Anladık Süleyman abi, anladık Mahmut abi, al sana şey. Zamanı geri sardım. Anne çok şey, çok harika, perfect, süper, mantık harika yanıyor. Mantık yanıyor. Ah kuş geldi. Arkadaşlar Angry Bird geldi. Stupid aptal kuş seni. Kafa kuşa, aa, kararsız kaldım. Hmm, vuralım o zaman. Geçtik mi? Bir daha buraya gelme diyor. Sakın buraya gelme bir daha. Aha timsah geliyor. Timsah kafasında kuş var arkadaşlar. Kuş intikam peşinde. Rock bu bu bu. Abi ördeği gördü kaçtı ya timsah. Şaka gibi. Neyse tırmandık geçtik. Harika, kırk birinci levele kadar geldik. kırk ikinci levelde bakalım bizi ne bekliyor. Next diyoruz, iki yüz T L karşılığında. Tamam geçelim finali. Finali mi? Finali ne? Final diyor. Final. Aha burada bir şey var. Bir şeyler oynuyor burada. Ne olabilir? La oğlum senin ne iş bu? Bastık buna. Madam? Someone's there. Burada biri var. I got this. What? Köpüş. Çok tatlı bir köpüş yalnız. O zaman bu. Kaç!
Ha, onu çekti. Ha, seni gidi seni köpüş seni. Neyse elektrik fa- Aha. Abi bu fasulye kesin fasulyedir ya. <laughs> Harika, yemin ederim harika. Evet, burada bakalım ne yapacağız? Burada süpürge mi? Burada hayalet birisi var arkadaşlar, görebiliyor musunuz? Bence un. Aa, orada görünmez pelerini giymiş galiba. Aa, bize şey tuttu ya, oha. Eller yukarı abi. Ee, bence bu. Matrix. Oo, eski günler Matrix yakaladı. Evet, level atladık arkadaşlar. kırk üçüncü levele kadar geldik. Bir bölüm daha oynayalım, bitirelim o zaman. O şekilde yapalım. kırk dörtte bitirelim. kırk beşte yani. kırk beşi geçince. Get lost it. Let's go, let's go, let's go, let's go. Yam yam kıyafetimizle beraber harika oynuyoruz. kırk dördüncü levele kadar geldik. Bakalım kırk üç. A beautiful morning. Aa, çok güzel bir sabah. Harika bir sabah. Ve kıyafetle şehirde böyle dolaşıyorum. İnanılmaz. Ablamız geldi. Hi dedektif. Hi dedektif. Hi save the girl. Bana hot dog ısmarla. Oo, orada bir şey var. Hmm, ruj sürelim. Aa, beni kovalıyor. <laughs> O değilmiş demek ki. Evet arkadaşlar, hot dog'muş burada. Hot dog seçiyoruz. Hot dog yiyelim. Severim hot dog'ı. Merhaba, hot dog verin. Bana on tane hot dog lazım. Ama çok severim ha, hot dog olsa da destek. Aa, top geliyor. Matrix yap. Kaleci. Tuttu. Bravo. Bravo hocam. Bravo hocam. Nasıl kaleci ya? Vallahi billahi şu anki başka şeyler kalecilerden daha iyi gibi. Aha, ördek geldi arkadaşlar. Ördek mi acaba? Tuğla mı? Tuğla değil, şarap. Aha, yakaladık ördeği. Aha, bize... Ne oldu ya, son anda bir şey oldu, geldi, geçtik. Evet arkadaşlar. İpucu avcısı Mahmut abiyle beraber bir takım işler yaptık. Ee, koca ayaktan kaçtık. Büyük büyük kaslı erkeklerden kaçtık. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Like atmayı unutmayın. Şuralardan bir yerden abone ol butonu çıkıyor. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.